Biliyorsunuz Beyoğlu Belediyesi'nden bir açıklama geldi. Bundan sonra İstiklal Caddesi'nde maske takmak zorunlu hale getirildi. Ayrıca sosyal mesafede 3 metreye çıkarıldı. Tekrar edelim, Beyoğlu Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre İstiklal Caddesi'nde bundan sonra maske takmak zorunlu hale getirildi ve sosyal mesafe 3 metreye çıkarıldı. Koronavirüs önlemleri kapsamında pazarlarda birçok ürünün satılması yasaklanmıştı. Normalleşme süreciyle birlikte birçok ürün tezgahlarda yeniden yerlerini alacak. Uygulama ise 11 Mayıs pazartesi başlayacak.
İçişleri Bakanlığı genelge yayımladı. Pazarlarda da normalleşme süreci başlıyor. Koronavirüs tedbirleri kapsamında semt pazarlarında birçok ürünün satışı yasaklandı. Normalleşme süreciyle birlikte ürünlerin tezgahlara geri dönmesi kararlaştırıldı. Pazarlarda giyim, çiçek, fide, nalbur ve züccaciye ürünlerinin satışına başlanacak. Yeni uygulamanın tarihi ise 11 Mayıs pazartesi olarak açıklandı. Pazarlarda tezgahlar 3'er metre aralıklarla kurulacak. Pazarcı esnafı maske takarak satış yapacak.
Gün içerisinde çok sayıda kişi iş yeri ve apartmanlardaki asansörleri kullanıyor. Koronavirüsle mücadele kapsamında bu asansörlerde temas mesafesini korumak